Ahri versus Orianna matchup.
Evet, bu silahım.
Acaba alır mıyız?
Abi kim var?
Aa, senin kırmızıdalar.
Benim kırmızı değil abi ben.
Pardon. Bizim kırmızı. <laughs>
Yıkım.
Ay.
Yıkım.
Lan. Aha.
Eğlenceli bir oyun.
He, sağ olsun. Otogara kadar bıraktılar.
Çık amına koyayım. Neyi zorluyorsun artık ya?
He, o uçakla gitti. İyi adam bir şey değil mi?
Aptal herif ya.
Dolap herkese.
Yıkım. Tek vücut gibi. Yıkım. Zaman titi tik tak geçiyor.
Tamam, Ahri'nin manası kalmadı artık. Şu an üstünlük bana geçti. Kha'Zix kırmızı bölgede.
Topum çok öfkeli. Darbe. Yıkım. Koruma. Yumuşak şeyler geliyor.
Ne oluyor? Kha'Zix dediğin gibi ya. Kha'Zix bayağı aktif oynayacak.
İçimde kalsa alıyorduk. Adam A D vermediği için bana Kha'Zix bir canla kaçtı ya.
Neden sürekli bozuluyorlar?
Tamam, peksimetim var. Ben lane'i her türlü kazandım şu an. T P'm var. T P farkı da var. Kha'Zix bende.
Kuruyorum.
Neyse tanklayacak adam var benim önümde. Sejuani ver, ben iş yaparım herhalde ya.
Kha'Zix nerede ya? Bu adam üzerime oynuyor. Kha'Zix yüzde seksen burada da.
Yıkım.
Hmm. Dikkatli ol abi.
Keskin aletlerim var. Yıkım.
Bir farm için kendim riske de atmak istemiyorum.
Çığlık atmaları bir garip.
Bakar mısın adam kule altı falan.
Tek vücut gibi. Koruma.
Ne?
Çık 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 çık, zorlama hiç zorlama hiç zorlama çık. Güzel ya, güzel kestim adam ama canı o minyon çok kötü durumda.
Ahri şey nerede Kha'Zix? Mid'de miydi?
Midde.
Oğlum bizim ev niye kelle paça bu ya?
Adam benim dibimden ayrılmıyor şerefsiz. Aa, şunu almam lazım ben. O grubu kaybettim mi? Kaybettik herhalde. Yo, büyük minyon var.
Harekete geçiyorum. Yıkım. Yıkım. Neden koşuşturuyorlar?
Peksimet'in faydasını var ya bu oyun çok gördüm ha. Şu an çok gördüm Peksimet'i. Rün var ya, Peksimet rünü.
Evet abi.
on numara faydasını gördüm şu an. Burası S S'de. Dikkat edin.
Evet, ben bir silahım.
Hızlı iteyim burayı ben bir.
Aa çok güzel lan.
Yıkım.
Aha, Ahrim orada. Aldınız mı, geleyim mi?
Darbe. Bu çok
Geliyorum, yürüyorum. Şunu ben muteleyim ben bir. Devam. Al onu.
Koruma.
Tamam.
Bu çok eğlenceli bir oyun.
Bu oyun beni tutamayacaklar. Kha'Zix bana şey de yapamayacak abi. İçimden çıkmayacak gibi.
Hmm. Alırız ya.
Pasif iyice hiçbir zaman olmayacak.
Şu şu Sejuani'nin salak gibi konuş durmasa mı? Lan adam oraya geldi. Tamam, bir kill aldı. Kabul ediyorum ama şu an buradan ikinci V F'ini kaybetti. İkinci grubunu.
Neden sürekli bozuluyorlar? Darbe. Darbe. Gidiyoruz.
Aa, nasıl tuttu beni oradan?
Darbe. Koruma.
Lan! Ay ay. Alo var ya, yemin ediyorum bala, şansa bala ölmedik.
Yıkım. Koruma.
Yemin ediyorum şansa bala. Böyle bala akıda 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 akıda. <laughs> Bence plate alırım buradan ya bir tane.
Topum çok öfkeli.
Abi.
Hı.
Zor sekiz şey geldi mi?
Ne?
Zor sekiz şeye Netflix'e düştü.
Ne düştü mü?
Zor sekiz.
Bilmiyorum. Bakmam lazım.
Yıkım. Topum sabırsızlanıyor.
Alo bana bakacak mısınız bir?
Abi vallahi zor.
Herhalde kaçtım gibi ya. Vallahi adam beni nerede arıyor bilmiyorum ama ben şu an ters taraftaydım. Orianna S S'de bu arada şey. E, Ahri.
Oha biz ölümle dans ediyoruz. üç bin gold oldu.
<laughs>
Keskin aletlerim var.
Tamam ben base döneyim artık ya. Çok zorladım. Benim de şu an e, Luden'i bayağı ağırladım ben de. Kha'Zix burada. Yok bu adam dur ya.
Ya abi sal base'e gidemiyorum. <laughs>
Bir tık daha lane iterim burada.
Geliyor. Yıkım. Koruma.
Artık beni burada kimse tutamaz. O base'e döneceğim bu sefer.
Harekete
O base'e bu sefer döneceğim. Hadi.
B atamıyorum ya.
Ne aldın şimdi item olarak? Bitir item. Direkt bitir. Hiç acıma. bin iki yüz. Şuradan beş yüzlüğü de alalım tüm eşyalardan. Ee, ayakkabı da alırız.
koşuşturuyorlar.
Aa dur, ayakkabı alamıyorum. otuz gold lazım. on milyon V V'ni kaybettim sen ya. Bekleyeceğim yirmi gold'u. Çünkü bunu almam lazım. dokuz yüz.
Bu çok heyecan verici.
Adam iki play söktü bizden. Şimdi onu ahtan hınclamam lazım. Ultisi tahmini gelmişti. Ben ultiyi ayağında. seksen altı. Ahri'nin ultisi kaç saniyeydi ki?
yüz falan mı?
Geç manası yok. O lane pushlamaya çalışacağım. Pushlatmayacağım o lane'i ona.
Yıkım.
Bu milyonları kaybetsen aslan parçası.
Çığlık atmaları ne garip.
Tamam, bu adam base döndü. Kha'Zix'in kurtları var. Kuşlar ne kurdu lan?
Koruma. Yıkım. Tek vücut gibi. Koruma.
Geliyorum. Aa, Kha'Zix burada.
Yıkım.
Aa. Size bakıyordum ya. Dedim size geleyim diyecektim. Ahri üzüldü. Kha'Zix kill çaldı ya. <laughs> Baba. Ya rapor. Abi ben yanlıştan mı aldım yine? Tabi Luder'in parçasını almışım yanlıştan. Neyse bunu şuna değiştiririz ya Kozmi'ye. Buradan şu an bir şey alamıyoruz. Şuradan e, bunu mecbur alacağız zaten. Yok lan şunu alacağız.
Zaman tik tik tak geçiyor.
Oy.
Darbe. Gidiyoruz.
Artık bu adam dürtmüyor önemli gibi ya.
Yıkım. Koruma.
Kha'Zix nerede? Yaşıyor hala değil mi? O şerefsiz gene bana gelecek o. Bari nasıl yaz yazıyorlar lan? Hiç mi yılmazsınız lan?
Hızlanıyor. Yıkım.
Bu adam da geri kaldım bir tık ya.
Yıkım.
Ahri yok. Ahri S S'te. Anasını Yuumi ile Jinx de kesmezsin be.
Abi bir canı var. Girdim.
Ha.
Arkamı bir döndüm.
<laughs>
Ne oldu biliyor musun?
Kim çıktı? Kha'Zix mi çıktı?
Bir baktım Yuumi yok. Topu izliyorum, kuleye vuruyorum. Ne yapıyorsun orada diyor. Abi.
Yumuşak şeyler istiyor. Yıkım. Koruma.
Kha'Zix sizi botu doğru gitti, canı yok. Mavi alıyor şu an.
Kuruyorum.
Alır onu. Sen şu an ataması lazım onu.
Yıkım. Yıkım.
Ama Sejuani öyle mal gibi ilk başta ultini atarsa.
Yıkım.
Neden koşuşturuyorlar?
Ahri saldı oynayacak. Sen varsın ya. Olur öyle şeyler.
Lan gel şuraya gel.
İyi kanon minyon dönüyor biz direkt base'e. Adam şurada bana dalacak direktmen. Ama öyle bir şans vermedik. Şunu alamıyoruz. Ee, çok güzel. İtem alamıyoruz. Şaka gibi. Biz ne alacaktık şuradan? Şunu alacaktık. Yok lan bu değil. Şunu alacaktık. Şunu alalım bari.
Harekete geçiyorum.
Bu ne A Q? Herkes dok mekanik olmuş diyor.
<laughs> Dodge Mechanics dediğini ne biliyor musun? Dümdüz yürüdüm. Hiçbir şey yap hiçbir sağ adam W atacağını biliyordum, dümdüz yürüdüm.
<laughs>
Adam W tutturamadı.
Bu çok eğlenceli bir oyun. Koruma.
Ya şu Ahri var ya, hep balına kaçıyor ha. Yemin ediyorum şu Ahri'nin kaçtığı can hep bal. Bakar mısın canın adamına? Kimi ben Luden'i istemiyorum bir türlü. Bir item mi satsam? İlk item bunu mu bitsem? Çok farklı yerlere gitti benim item bu ilde. <laughs> Bari şunu satalım.
Ben bundan sonra full A D carry mi oynasam ya? A D carry'e dönesim var da.
Oyna bak, kazanıyorsan lehini her türlü.
Zevkli ya. A D carry oynamak zevkli ya.
Zaman tik tik tak geçiyor.
Şimdi ben totem sunuyorum. Kha'Zix çok baskı kuruyor. İyi ya, Ahri düşmüş bir üç oynuyor. Allah'tan LeBlanc oynamamışım maç. Kha'Zix hiç çıkmadı midden anlatayım sonra. İki kere öldüm, ikisi de Kha'Zix'e.
Bota da Bota da geldi. Botta oyunu Kha'Zix'in oyununu bitirecektik.
Bu çok heyecan verici.
Yumi abim korktu kaçtığı için.
Darbe. Yıkım.
Ahri artık kule altına çekilmiş.
Neden sürekli koşturuyorlar? Darbe.
Ahri S S de sizde Ahri.
Darbe.
Tamam.
Gidiyoruz. Yıkım.
Tamam, Kha'Zix canı yok. Bana geliyorlar ya. Orayı tamam lan Yuumi. Gördüm gördüm. <laughs> Adam dang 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 ping atıyor.
Yumi biraz değişik ya. Çok kötü de oynamıyor aslında da. Sadece biraz korkak oynuyor.
Yıkım.
Luden'e az kaldı.
Şeyler geliyor.
<clears throat> Bu adam şurayı komple ward yaptı ha. İyi. Ahri S S'te
Oğlum ben neyden nasıl stun yedim?
Kuruyorum.
Brown Braum'un şeyi stun atmıştır ya.
Jinx E'sine mi öldüm? Ne yaptım ya? Yo o bitti.
Darbe. Yıkım.
Stun'ı bitti, girdim direkt full stun yedim.
Tamam, aa, adamlar şey aldılar.
üç nokta dört saniye stun yemişim. Allah Allah, anlamadım ben. Neyse. Pardon, yanlış aldım ben.
Hı.
<laughs>
Sana sıçtığım seni.
Bu çok eğlenceli bir oyun.
Böyle bait yersiniz işte. <clears throat> Kha'Zix burada.
Darbe. Topum çok öfkeli. Yıkım.
Çaldırmam.
Yıkım.
Aldık burayı, aldık burayı. Arkamız dolu, arka dolu, arka dolu.
Arkaya dön abi.
Gel gel, çık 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 çık, sıkıştık gel.
Koruma. Neden durup duruyorlar?
Bu tarafa da ben. Abi bir yaklaş.
Darbe.
Ultim on saniye, aldık burayı. Ultini yüklesen de. E ile atabilirsin.
Zaman geçiyor.
Ultim geldi. Atıl E ile, atıl E ile.
Koruma.
Tamam ya, G G bu oyun. <laughs> Ahri saldı iyice artık oyunu. <laughs> Ee, aa, bana az bir gold lazımmış.
Buraya bak abi.
Gideyim ben top lane'i iteyim bari. Bana şu an e, yüz gold lazım.
Çığlık atmaları ne garip.
Manasızlıktan dileniyorum şu an.
Ölümün dansı alayım ben bunu üçüncüsü.
Diyorum ben de beni niye yakalayamıyorlar? Luden'den önce şey bitirdim ya ben. Kozmik hızlandırıcıyı. Bir yetenek atıyorum, fişek gibi gidiyorum.
He.
Kaç şu an hızımış? E, dört saniyene yüzde yirmi.
Şunu da aldık mı onu?
Yetenek bir yetenek mi iki yetenek kullanacağım o.
Yetenekli hasar vermek. Hasar verdim mi sadece?
Direkt bir yetenekte oha bu çok O P ama. Bekleme süresi yok mu bunun?
Yo sürekli ha yok. dört saniye line diyor. Oo, yok.
Bence full her yetenek attım ya dört saniye full koşuyorsun gibi. Öyle.
Denemek denemek bedava.
Öyleyse bu aşırı kırık yetenek.
Deneyelim mi abi? Ryze'a gider lan bu. Vur kaç vur kaç. Dur bakalım be. üç yüz seksen.
Gel lan ne yapıyorsun oğlum? Oğlum.
Geldim.
Ya Yuumi tek başına gidiyor arkadaş.
Lan uy oh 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 oh. Sağlam vurdu ya. Kha'Zix hiç beklemiyordum oradan.
Şu piresi var ya bu bunu. Sejuani ile pire bu Yuumi. Bizi bitir, bizi batırdı bunu.
<laughs> Ee, şimdi gidebiliriz aslında biz buna. Banshee'nin dua var, Zhonya var. Zhonya daha mantıklı. Zhonya'nın parçasını alalım bir.
Şeyi al abi sen direkt şunu al ya. Zaten bitmeye gelmiş. iki yüz seksen beş olmuş.
Hangisini?
Şu gözyaşını
Ha lan. O hiç aklımda değil biliyor musun şu an?
bitmeye gelmiş.
bin iki yüz elli kod tutuyor.
iki yüz seksen beş olmuş.
Biraz Zhonya'nın altını alayım da karşıda A D fazla biliyor musun? dört A D var. Onu bitirmeyeyim. Parça kalsın. Top lane'deyim ben. Yo bir tane yetenek tutunca vuruyor. Halo.
Bir saçma ya.
Keskin aletlerim var.
Oğlum ben niye stun yiyorum hemen ya? Saniyesinde stun yiyorum. Bana mı odaklanıyor anlamadım.
Tek vücut gibi.
Her yetenek attığımda yenileniyor bu. Tamam ben göstermedim top lane'den. Şimdi onlar... Aa Jinx gelmiş. Aa flash.
Darbe. Bu çok eğlenceli bir oyun.
Jinx flash yok.
Yıkım. Neden koşuşturuyorlar?
Çık abi çık.
Kha'Zix geliyor bana. Yok, Kha'Zix kuşlarda.
Yıkım. Koruma. Topum çok öfkeli.
Tahmini bana geliyorlar.
Yıkım.
Ultin var mı abi?
Yok ya, ulti yok işte.
Yıkım.
Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru. Biz geldik.
Aldınız orayı. Oy. Oynadık sanki lan. Lan itemin gücü var ya.
Seni yakalayamıyorlar ki.
İtemin hızlandırması var ya, <laughs> felaket.
<laughs>
Kha'Zix'in W'sine rağmen hızlı koştum. üç yüz doksan normal hızım, dört yüz otuz falan oluyor bastığımda onu.
Bu çok heyecan verici.
Ee, bana bin gold lazım. Lan minyon hareket etsem bak üç yüz seksen olmadı, vuramadık.
Yıkım.
Ejder var. Son ejder, oy. üç yüz seksenden dört yüz elli oluyor halo. Güzel mi?
dört yüz elli ne abi?
Vallahi üç yüz seksenden dört yüz elli bir oldu.
Lilia mı bu ya? Bu ne saçma bir şey.
Yıkım. Fırla.
Direkt Lili oluyor o zaten.
Darbe.
<laughs>
Bakar mısın? <laughs> Yemin ediyorum. Şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi.
Saçmalığa baksana abi. Dümdüz koşun. Adam adam bir de Q at.
Lan ay, ay.
Q atlar.
Çok fena trolledim ha. Kha'Zix'in geleceği yer atıyor ama erken attım biraz daha. Ama çok saçma değil mi bu?
Bak Yuumi gene gitti şeye girdi bak Sejuani girdi. Allah kafayı yiyor.
Bak Braum'u kesse kesecek. Koştu Kha'Zix kovalamaya yine.
Gir. Gir buraya gir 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 gir. Lan girsene ileri. Lan bunlar nereye gidiyor?
Adam kovalıyorlar, ne yapsınlar, canına sıkılmış. Bak hoca lan. Direkt yapıştırdı ultiyi. Tamam, benim baş milyon yüz gold lazım. <laughs> Sen tek alacaksın onu ya. O Allah'ın emri artık oldu öyle.
Zaman tik tak geçiyor.
Benim şu tabi elli golda ihtiyacım.
Ne?
Onu halledeyim, hemen gideyim ben. Şu an üç yüz doksandan dört yüz elli. Lan kaç veriyor? altmış. Yetenek hızı veriyor lan, hareket hızı. Çok güzel değil mi bence? altmış.
Ne?
Bak üç yüz on yediden dört yüz seksen hareket hızım şu an.
Yıkım.
Bak şeye bak, kurda bak, kurda kurda kurda.
Oğlum dört yüz seksen çok fazla ya.
Kurt peşinden yetişemiyor.
Yıkım.
Ananı avradını kurbağa senin ben. Aha. Geliyorum bir de. üçte üç var orada.
Bir dakika ben base attım.
Allah'ım. Nasıl koşuyorum öyle var ya.
Ya senin lan
Yumuşak şeyler geliyor.
şu mutele ya. Şuna baksana abi. Şu sen daha gözyaşını bitirmedin değil mi?
Hızla bak hızla. beş yüz elli yapıyorum. Yemin ediyorum beş yüz elli gidiyor. <laughs> Luden de atlıyor ya. <laughs> Teşekkür ederim.
Şaka diyor doğum.
Teşekkür ederim. Alo, başka yetenek veren hangi eşya var? Hareket veren. <laughs> Hareket hızı. Aslında Leash gider mi buna? Yok. Gitmez.
Hiç puan eskiden veriyordu herkes ya.
Rabadon.
Şimdi veriyor mu?
Ee, Uğur koruma mı gitsem? Yok ya, gerek yok. Rabadon olabilir aslında. Rabadon ya. Şu an başka bir şey yok bu itemin. T P'm var. Sıkıntı etme.
Topum sabırsızlanıyor.
Bir totem kadar yakınım sana.
Ali bunun görüntüsü nasıl yapar?
Ne diyorsun?
Kalitesi.
Neyin? Kötü mü ki? Hangisinde?
Abo.
Şeyde Netflix'e arttıramıyor. O kendi direkt otomatik interneti yok. Artıyor.
Salağım bir de sur veriyor.
Bak gene girdi, Sejuani girdi. Bak bu çocuğu az kaldı sikeceğim.
Lan. Bu adam bütün flashlarını bende kullanıyor. O nasıl bir can doldurma lan?
Abi senin de buraya gelmen lazım.
Gelemem şu an. Bey atıp hemen gelirim. Şey Cemile var. Cemile size doğru döndü. T P var, hemen geleceğim. on sekiz tane ultim var. Sen ultiyi amına satayım. Hızlı hızlı doluyor. T P atabilsem hemen gelirim totem. Ha gördüm. Ama şu atacak bir yer kalmadı. Yok mu kazıkın arkaya atlamamız?
Gerek yok şu an ya.
beş yüz elli altı yüzü vuruyorum ya W'de basınca. Bakar mısın koşuşuma? O ne, adamın ultisinin içine dört dönüyorum böyle. Cirit atıyorum. Geliyorum yavaş biraz.
Abi çok saçma ya. Şu hıza bakar mısın? Bir de Yuumi içime girdi. Bakar mısın şuna? <laughs>
Neler koşuşturuyorlar?
Uş. Q W yarıcan.
Sen şu an Rabadon alsan bin A P'n var ha.
Hmm. Ölüyor daha yemin ediyorum. Benim hızıma bak, hızıma hızıma hızıma.
Ya Yuumi sen mal mısın ya? Abi oyun boyunca girmedi içime, oyun boyunca. Adam bir defa bile E basmıyor. Salak adam ya.
G G.